Yarım VOLE YouTube ekranlarından herkese merhabalar. Bu başlığımızda sizlerle Fenerbahçe yönetimi için Fenerbahçe yönetimini olağanüstü seçime götürmek için toplanan imza kampanyası sonrasında Fenerbahçe Başkanı Ali Koç Aziz Yıldırım'dan, eski başkan Aziz Yıldırım'dan destek isteyecek mi? Destek almak isteyecektir diğer bir deyişle. Bu iki farklı görüşü, e, soruyu sizlerle birlikte her zaman olduğu gibi hızlıca konuşacağız. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olarak bu tarz videoların devamını sağlayabilir. Yorumlar bölümünden de görüşlerinizi iletirseniz sohbetimize bu alanda devam etmiş oluruz diyelim ve evet, bildiğiniz üzere şampiyon olunmadan geçen bir sezon daha Sayın Ali Koç ve yönetiminin Fenerbahçe'si adına ve yedi yılı deviren bu yönetim e, totalde de Fenerbahçe'nin on senenin üzerinde şampiyon olamadan geçen yıllarını ifade ediyor. Fenerbahçe camiası içerisindeki sesler kadar, muhalif sesler kadar hiç kuşku yok ki Fenerbahçe taraftar gruplarının önemli bir bölümü de artık yeter diyor. Burada e, doğrudan Ali Koç yönetimine gelen bir e, serzeniş midir bilemem ama Fenerbahçe taraftarı genel olarak camia büyüklerine bu takımı yönetmek, bu takımın başkanlığını yapmak için aday olan herkese bence bu mesajı vermek istiyor. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi bu ekiplerin bu kadar uzun yıllar şampiyon olamaması gerçekten bazı şeylerin değişmesi gerektiğini gündeme getiriyor. İşte tam da muhalif seslerin, muhalif yöneticilerin, Fenerbahçe camiası içerisindeki önemli isimlerin, büyük isimlerin başlatmış olduğu bir imza kampanyası var. Bu imza kampanyasının gerçekleşmesi halinde onur kırıcı bir aksiyon olacağı düşüncesinde Sayın Ali Koç. Tabii işe diğer taraftan imza kampanyasına destek veren kişiler, organizasyonlar tarafından baktığımız zamansa artık bu yönetimin de devam etmemesi gerektiği, bu yönetimin devam etmesinin de yanlış olduğunu düşünenleri göz önünde bulundurduğumuz zaman her iki taraf için de haklılık payı olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz sezon yapılan seçimde Ali Koç yönetimi yeniden bir görev süresini e, hak kazanmıştı. Görev süresi kazanmıştı. Başkanlığı kazanmıştı ve Aziz Yıldırım her ne kadar başkanlık seçimi sürecinde birbirlerine bazı zıt ifadeler kullanılmış olsa da Aziz Yıldırım büyük bir Fenerbahçeli olduğu için Ali Koç ve yönetimine gerektiği, talep edildiği süreçlerde destek olacağını e, belirtmiş ve birlikte ellerini havaya kaldırarak önemli olanın Fenerbahçe olduğunu e, hemfikir olarak ifade etmişlerdi. Peki Sayın Ali Koç bu imza kampanyası süreçlerinde e, Sayın Aziz Yıldırım'ın kapısını çalacak mı? Desteğini isteyecek mi? Bunun aksi yönde e, ilerlemesi açısından imza kampanyasına destek olmaması ya da imza kampanyasına destek olanları yolundan çevirmesi açısından.
Bence e, Aziz Yıldırım'la bir görüşme yapmak isteyecektir. Ha, Aziz Yıldırım peki bu konuda Ali Koç ve yönetimi adına destek verecek midir? İşte orası soru işareti. Aziz Yıldırım yeniden Fenerbahçe'nin başına gelmek ister mi? Bence Aziz Yıldırım ve Ali Koç birlikte seçime girmezler. Yani iki farklı aday olarak girmezler. İkisi de e, artık uzun yıllar başkanlık yapmış kişi olduğu için aynı yönetimde olacağını düşünmüyorum. Ali Koç yönetimi olası bir yeni seçimde aday olursa Aziz Yıldırım olmaz. Aziz Yıldırım aday olursa da Aziz Yıldırım ve yönetimi aday olursa da Ali Koç'un olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama e, en azından bu seçilmiş yönetim sürecindeki ve halihazırda var olan imza kampanyasını da göz önünde bulundurduğumuz şu dönemlerde bence, tekrar ediyorum, Sayın Ali Koç, Sayın Aziz Yıldırım'ı e, kapısını çalacak ve bu konuda destek isteyecektir. İşte asıl sorumuz olan Sayın Aziz Yıldırım bu konuda Ali Koç'a destek olacak mı, destek verecek mi, yoksa tarafsızlığını mı korumak isteyecek? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Hoşça kalın.